Çıkıyorum.
Baby, let's go.
Bekle. Adamlar var, adamlar var.
<laughs> İki baygın, iki baygın, iki baygın.
Helal lan sana.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile videosu ile tekrardan karşınızdayız. Yanımda Emre var. Hoş geldin Emre.
Hoş buldum Enes.
Arkadaşlar bugün karnavala inişimizi gerçekleştiriyoruz. Gelenler var tabii ki. Biz burayı temizlerken bir like'ınızı alırım arkadaşlar. Kaç like gelir bu videoya?
Allah o yirmi beş otuz diye düşünüyorum.
otuz like gelirse çok seviniriz arkadaşlar. Ama silah yok. Lan nasıl?
Seni kim vurdu?
Adam vurdu, dur geliyor. Nasıl baydı o öyle ya? Geldim.
Adam yeni iniyor.
<laughs> Yeni mi diyor?
Görmedin mi üstünde?
Yok, görmedim.
Sesim var. Bak. <laughs> Armut gibi indi.
<laughs>
Dur dur. Tamam dinledim.
Git var mı? Git git git.
Kitim yok ya. Sen bot mu vuruyorsun ha?
Bunu yiyelim bari.
Kulübede adam var ha.
Burada.
Helal. Mermim bitti.
Benim de bitmek üzere.
Altı mermi ne ya? Şu me- mermi kıtlığı var ya. Yedi leş oldu.
Yedi leş mi? Oo, sen bayağı almışsın ya. Bende bir var.
Tepede adam var. Aha leş çaldım.
Araç.
Leş çalıyorum habire. Geldim yanına. Bekle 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 bekle. Bir saniye bekle, geliyorum.
Burada salmışlar aracı. Lan! Hayır!
Helalsin.
Kit alayım mı?
Sal.
on iki kişi.
Güzel.
Orada da bir kill çaldım bir sürü. İki tane falan.
Thank you.
Adamlar baymıştı.
Bende bir var.
Gel gel daha var gel. Güzel çıktı. Bak duydun sesi.
Duymadım.
Tepede. Tepede. Yelek yok mu ya temiz? Bir bomba deniyorum oraya.
Var mı bombam? Bombam yok. Maalesef bombam yok.
Hasar yemiş olabilir.
Çıkıyorum.
Bekle. Çok iyi.
Tamam gitti.
Arka sıkıyor.
Okey.
Nereden sıktı o arkaya? Çok güzel. Biraz bir loot yapalım.
Okey.
Hepsine gideceğiz yavaş yavaş. Adam vardı önümüzde.
Go go aşağı. Ananı
<laughs>
ya.
Bekle, bekle.
Ne oldu öyle ya?
<chuckles> Var karıştı ya. Al bunu bas.
Atlar karıştı. Kol bozuk hocam.
Vallahi. Hı.
Aa, aa bagi bagi bagi. Gördün?
Sağ mı sağ mı?
Sağ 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 bak kulübenin o tarafı sağ.
Bura.
Aha. En son öyle sağa doğru gidiyordu en son.
Ne tarafa gitti? Tamam.
Evlerde kalmış olabilir mi? Hayır.
Ben olamaz.
Aa duruyorlar orada. Ne yaptın lan?
Oo, beni nasıl düşürdü lan beni?
Düşürdü mü seni?
Helal olsun lan, güzel vurdu ha.
Oo.
Adama bak.
Vay anasını satayım. Sen yürek mi yedin lan? <laughs>
Scope açmadı herhalde. Sağlam sıktı.
Thank you.
Kaskım gitmiş.
Helal olsun. Helal olsun yani. Ama bu lobiye gitmeyeceğin anlamına gelmez kardeşim.
Aynen. Lobide iyi eğlenceler.
Aynen öyle.
Araya. Dikkat et. Aha! Oo, <unintelligible> Çok iyi.
Oha ya gel de uğraş anasını satayım.
Adamlar var, adamlar uçuyor uçuyor.
<laughs> İki baygın, iki baygın, iki baygın.
Helal. Helal lan sana.
<laughs>
Uçan adamı havada mı vurdun sen?
Evet, kafaya düştü bok gibi. <laughs> Of çok iyi ya.
Aa.
Arkadaşlar. <laughs> Onun avradını.
Hayır hayır, bitirme bitirme bitirme. Gel buraya. Gel buraya.
Oha, istediği kadar sık. Ha, sıksana istediği kadar.
<chuckles> O A V M'yi de alıyoruz ondan.
Aa, bu geliyor geliyor bu.
Nerede?
O kulübe tarafı.
Başka yer sıkıyor.
Üzerine basayım, gerisi kolay.
Satıyor.
Okey. Berteme'ye binsene. Şu şeye bin.
Tamam.
Ama benim dur bekle. Ben de bineceğim. Beni de al. Lan ben uçtum. Bilmiyor. Bilmiyor.
Nasıl?
Tamam. Go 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 go. Bas. Eee? <laughs> Dur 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 dur.
Burada duruyor. Durdum.
Ananı avradını.
Eee kanka? Oha.
Arka arka arka. Hayır hayır hayır. Hızlı canım canım niye hızlı gidiyor? <gasps> Öldüm. Tut.
Araç patlayacak.
Böyle patlamaz patlamaz.
Aa, başkası geldi onlara. Çok iyi.
Güzel. Oğlum hayatımda hayır. Sakın sakın sakın. Tek mermiye giderim.
O gerçek. Dikkat et.
Tamam.
Oğlum bu nasıl maç?
Oğlum bu ne?
Şurada şurada adam. Bomba atabilir miyim?
Baygın.
Helal.
Şunu basayım.
Sol üst tarafımız da vardı galiba. Ben bir araç çağırıyorum.
Tamam, çağır bakayım.
Bir de bu- buz basalım.
Şunu bir reload yaptım.
Tamam, dikkat. Kim attı onu?
Oğlum benim bitireceğiniz lan.
Biri bomba attı. Aha önümde önümde şurada.
Oğlum.
Ağaçta.
Ağaçta.
Evet. Şu, ee, bir dakika.
Bomba sallayayım mı?
Hop. Ben attım. Büyük ihtimalle düştü. Aynen. <chuckles>
Ben de attım neyse.
Daha var ha. Bu bence bunda değil. Aha bir tane daha ağaçta.
Ağaçta.
Evet aynı yerde. Bomba bomba at bomba. Öldüm ben.
Arka var, hayır.
Hayır.
Oğlum arkada varmış ya.
Aha. Enes altımızda şey var. Drop var, inelim mi? Alan da burada hemen altta.
Oo, öyle mi diyorsun?
Evet. Orada arada kaldık.
Tamam. Tamam, halledeceğiz, alacağız.
Drop'a iniyoruz gel. Sen al drop'u.
Tamam.
Genelde araba sürüyorum ya ben. Sen al, al drop'u.
Gördün değil mi sen drop'u? Ben, ben evlere iniyorum, sen drop'a al.
Evet. Tamam. Drop'ta adam varsa ne olacak?
Yok yok ben baktım.
<laughs> İnşallah.
Yok yok. Rahat.
Arkadaşlar drop gördük. Orayı boş verdik. Zaten maç sonunda onlarla hesaplaşacağız.
Aynen öyle.
Yani şu an drop'a direkt ineceğim. Ya oraya gitmek zaman kaybı. Hem alan da değil zaten orası.
Aynen bayağı uzak ya.
Aynen. Onlarla zaten biz hesaplaşacağız. Avuk var.
Tamam. Al sen al bunu.
Tamam.
Ben de Scar buldum evden.
Tamam.
Biraz e, yetmiş saniye kalmış arabayı çağırmaya.
Al bakayım.
A M R var alıyorsan.
A M R alayım ya. Ama işte scope yok, sorun oldu.
Tamam.
Bas. Scope var mı sende?
Şimdi ben de yok.
Adam indi. Nasıl bir sekme lan bu?
Tamam ben de. Aha. <laughs>
E kanka yok ki orada bir şey. Dur.
Ne kanka? Sonra İnan bal.
Kanka direkt nasıl indin oraya sen?
Hiç de ballı değilmiş.
Ben arkama bakmasam görmüyorduk onu.
Aynen. Ben hiç bakmadım arkaya. Sinan bal. İşte bal. Aha sağda. Önümüze.
Ne?
At gitti. Aha.
Aa bak bak bak.
<laughs> Drift attırıyor. Ha.
Tamam o korkona yeter. Ye kanka.
Sonra kanka ne oluyor? Başka bir yere mi sıkıyor? Enes deneme.
Gel gel.
Mermisi az zaten, deneme bence.
Tamam son son son. Ya senle mi uğraşacağım lan?
Oy.
Allah Allah.
A V M'si var galiba.
Bu niye benimki hiçbir şey almıyor?
Tamam.
Hiçbir şey alamadım.
A V M'si var.
Çektim A V M'yi.
Şimdi cam basayım. sekiz x'i de var. Yaşadın sen ha.
Vallahi biraz öyle oldu. Can malzemesi olarak sıfırız.
Bakayım ben de. Al. Bir tane bundan bırak.
beş elli altı da yok.
Bundan da al. Şundan da al.
Bu sen, sen ne yaptın oğlum? Tabii bu adamı lootlayabilir.
beş yüz altı al. Al hepsini al.
Oha. Adam beni fullledi ya la.
Ay. Aa bu araba kötü olmuş. Dur bir tane daha çağırıyorum.
<laughs> Dur bir de. Araç.
Araç.
Yedi.
Aa. Altı kalmış orada.
Dur. Gitti mi?
Yo yo.
Lan! Ne?
Tesadüfen. Neyse. Güzel maçtı ama aslında.
Neyse. Bence de güzel maçtı.
on iki sende, on beş bende. yirmi yedi leş.
Arkadaşlar bence kötü bir maç değildi. Güzel killer çıktı. Güzel <laughs> güzel atraksiyonlar oldu. Hele de o tank.
Aynen. Aynen.
<laughs> O tank beni bitirdi.
<chuckles>
Altıncı olduk. Bence gayet güzel bir skor. Yani güzel hayatta kaldık.
Aynen.
Güzel de adam da vurduk yani. Ya karnavalda ne kadar da kill çıkmasa şeyde çıktı. Araba fightlarında çok çıktı.
Aynen öyle.
Ulan var ya orada avukta büyük ihtimalle şey olsaydı bende. Ulan üç x takılıydı.
Evet.
Holo takılı olsaydı var ya almıştım onu.
A! Yapacak bir şey yok neyse.
Sıkıntı oradaydı. Yapacak bir şey yok bence de. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsiniz. Beğendiyseniz aşağıya like atıp abone olup bir de yorum atarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere.
Bay bay.